Merhabalar sevgili Koç burcu. Nasılsınız? İyi misiniz? Evet, Güneş, Ay ve Yükselen Burcu Koç olan arkadaşım. 2 Aralık haftası için bu videoyu çekiyorum size. Size özel yorumlayacağım. Eğer bu video ruhunuza dokunursa, beğenirseniz, kanalıma abone olursanız bu enerjiyi kabul etmiş olacaksınız. Şimdiden çok teşekkür ediyorum değerli destekleriniz için. Evet, hazırsanız, niyet ettiyseniz ben çeviriyorum. Sizin için kapatmış olduğum fincanı, evet. Bakın sizler de görün lütfen. Dileğiniz tutmuş. Sevgili Koç burcu, çok içten dilemişsiniz. Evet, sizlere de göstermek istiyorum. Evet, sizler de görün lütfen. Bir başarı var. Bir başarı kazanacaksınız. Bu sizin bir yeteneğiniz sevgili Koç burcu. Bu yeteneğinizden çok fazla ses getireceksiniz bu hafta ve gelirinizde de bir artış söz konusu olacak. Şanslı bir anlaşmaya da imza atacaksınız. İmzalar atılıyor artık. Trafik lambaları çıkmış ama trafikte dikkatli olun sevgili Koç burcu. Biraz zihniniz karışık, dağınık, odaklanma ile ilgili sorun yaşıyorsunuz. Uzak yerden gelen güzel bir haber alacaksınız. Bu yurt dışından mı bekliyorsunuz? Başka bir şehirden mi bekliyorsunuz? Bu haber size güzel bir başlangıç yaptıracak. Bu haber sonrası bir taşınma, başka bir yere yerleşme ya da bir iş değiştirme olabilir. Ya da yeni bir eğitime karar verme. Konunuz neyse yeni bir başlangıç yapacaksınız. Bu başlangıç aslında şu an beklemediğiniz bir başlangıç. Şu an belki de sınava girdin sevgili Koç burcu. Bu sınavın sonucunu gelen bir resmi bir yazı ile alacaksınız. Adresinize geliyor. Bakın postacı çıkmış. Hızlı bir şekilde gelecek. Sizi de şaşırtacak aslında. Balina çıkmış. Büyük bir kısmet. Maddi ve manevi anlamda ciddi ve büyüklükte bir şansı da gösteriyor size. Denizde yaşayan en büyük balıklardan birisi. Bir talih kuşu. Büyük bir kısmet habercisi. İyi değerlendirin. Gelen haberleri ikilemlerde kalmayın. Zamana yaymayın. Teklifle ilgili zaman kaybetmeyin sevgili Koç burcu. Çünkü biraz araştırma içerisine gireceksin. Araştırmalar yapacaksın. Gelen haberimi şüpheyle bakacaksın.
Haberi getiren kişiye mi şüpheyle bakacaksın? Derin araştırmalar içine giriyorsun. Bir kuyunun içerisindesin ama merak etme, senin için güzel bir başlangıç olacak. Bu teklifi kabul ettikten, bu mesaja, bu habere geri dönüşten sonra aslında hayatında çok hızlı bir şekilde güzel gelişmeler olacak. Ok işareti yukarıya gösteriyor. Artık hayatınız pozitif anlamda düzelecek. Önemli olan kararlı olmanız. Bir sihir var aslında sevgili Koç burcu. Maddi konularla ilgili bir sihir. Sadece aklınız çok dağınık, karar verme noktasında gelen iş teklifini ya da parayla ilgili bir teklifi iyi değerlendirmek, zamanında tepki vermek ya da bu mesaja doğru zamanda cevap verme konusunda tereddüt ediyorsunuz. Zamanı iyi kullanın, zamanı kalitesi çok önemli bu hafta sizin için. Bakın saat çıkmış çünkü. Ejderha var. Güçlü de bir düşmanınız var. Böyle entrikalar, büyük bir entrika çeviriyor. Ama siz düşmanınızdan eminsiniz artık. Onun ne yapacağını önceden kestirebiliyorsunuz ve önleminizi de alacaksınız. Ya çok önemsemeyeceksiniz aslında ama onunla mahkemede görüşmeyi düşünüyorsunuz. Hakkınızı almak için onunla mahkemede görüşeceksiniz. Bir dava açma söz konusu olabilir bu hafta. Adalet arayışı içerisine gireceksiniz. Çok fazla sabretmişsin sevgili Koç burcu. Sizden yaşça da büyük birisi. Ama biraz daha sabırlı olun. O kişiyle tartışmaya girmeyin. Hatta birkaç günde dinlenin bu konuyla ilgili. Sonra karar verin. Mahkemeye açıp açmama konusunda. İki rakamı çıkmış ama 2 gün ya da 2 hafta sonra bir sonuç alacaksınız. Bu neyle ilgili bir sonuçsa temiz bir kağıt var. Temiz bir belge alacaksınız. Başvurduğunuz bir yerde olabilir. Ama bu başvurduğunuz yerden hemen dönüş yapılmamış. O yüzden de biraz üzülmüşsünüz. Ama bu sefer yavaş da olsa bu süreç sizin için olumlu gerçekleşecek. Birileriyle görüşüyorsunuz. Bununla ilgili çabuklaştırmak istiyorsunuz işlerinizi ama sakin olun. O süreç zaten başlamış.
Sizinle çok ilgilenen biri var sevgili Koç burcu. Her istediğiniz zaman yanınızda. Hep böyle olumlu konuşan, her dediğinizi yapan kişiye lütfen dikkat edin. Sevgili Koç burcu, bu hayatınızdaki bir kişi olabilir. Yeni tanıştığınız bir kişi olabilir. Duygusal bir de bağ var çünkü aranızda ya da yeni tanışacağınız birisi olabilir. Aman dikkat edin sözcüklerine, kelimelerine. Çünkü çok fazla söz veren, yalan söyleyen birisi. E harfi çıkmış isminde ya da soy isminde. Bu kişiye lütfen dikkat. Hatta sizinle de anlaşma istiyor, yani bir iş mi kurmak istiyor bu kişi, yani beraber yol almak istiyor. Hem duygusal anlamda hem de iş anlamında da bir birliktelik düşünüyor bu kişi. Böyle planları var şu an aklında. Ama bu insana dikkat edin. Yani ne yapmaya çalıştığı belli aslında. Biraz hislerinize güvenseniz sevgili Koç burcu, aslında onun niyetini okuyacaksınız. Ama işte aşık mı oldunuz? Yani bir anda çok mu etkilendiniz bu hanımefendiden ya da beyefendiden? Böyle bir etki yaratmış sizde. Ama üzülme, çok güzel bir kalabalığın içerisine gireceksin. Ruhuna iyi gelen kişilerle temas edeceksin. Uzun zamandır beklediğiniz bir haber var. Bu bir seyahatle ilgili. Bu haber de size ulaşacak. O seyahate çıkacaksınız. O yolculuğu yapıyorsunuz. Evladınız var mı sevgili Koç burcu? Eğer evladınız yoksa bir bebek haberi. Eğer evladınız varsa da onunla ilgilenmek durumunda kalacaksınız. Bu hafta çok fazla yoğunsunuz onunla ilgili. Onun yaşamı, eğitimi, okulu, çalışıyorsa iş hayatıyla ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. Ama daha çok siz ilgileneceksiniz. Eğer bir kariyeriniz varsa da bir pozisyonunuzda bir değişiklik olacak ve bu sonuç aslında sizi çok mutlu edecek. Bekliyor musunuz bilmiyorum ama bir koltuk çıkmış. Birisiyle konuşmak istiyorsun, fikirlerini beyan etmek istiyor gibisin ama zamanı değil şu an. Fikirlerini anlatırsan yanlış anlaşılacaksın. Haklıyken haksız duruma düşebilirsin. Çok fazla koşturma içerisindesin sevgili Koç burcu. Biraz akışa bırakmak, Sana da iyi gelecek. Aslında huzurun içinde iyi olacak. Zaten hakkın olan sana geliyor. Merak etme, buna inan. Önemli olan inanman. Yeni bir hayale ihtiyacın var gibi. Ok var. Bu hayalin peşine düşeceksin. Yeniden hayal kuracaksın ve bu hayaline ulaşmanın da yolunu bu hafta bulacaksın. Evli misiniz sevgili Koç burcu? Evliliğinizde eski meseleler çok fazla gündeme gelebilir bu hafta. Eski konular, eski anlaşmazlıklar, kişiler çok fazla konuşulabilir. Evet, teşekkür ediyorum dinlediğiniz için ve kanalımda olduğunuz için. Sağ olun, var olun. Evet, şu anda bu videoda olan arkadaşıma özel yorumlayacağım. Size özel açılım yapacağım. Sadece sorunuza odaklanın lütfen. Sorunuzu düşünün. Kararsızsın. Yani bu sorunla ilgili çok ikilemlerde kalıyorsun. Seni tutan bir şeyler var diyor kartlar. Karar veremiyorsun. Bu tutan şey ne? Kişi, olay neyse artık ondan kurtulmanız gerekiyor. Kararlı olursanız hedefinize ilerleyeceksiniz. Ve bu sorunu da çözeceksiniz ve gerçeğe ulaşacaksınız. Çıkmazdan kurtulmanız gerekiyor. Çevrenizdeki insanlar, kişiler ve olaylar sizi çıkmaza sürüklüyor. Bunun farkına varın. Kendinizin farkına varın ve hedefinizi belirleyin ve kararlı olun. Eğer siz kararlı olursanız, hedef belirlerseniz gerçekler de ortaya çıkacak. Hedefinize doğru da hızlıca ilerleyeceksiniz. Bu soruyla ilgili özellikle bir yön kaygıları var. Yön belirleyemiyorsunuz. Ve bu yönü de bu gerçekler ortaya çıktıktan sonra daha rahat belirleyeceksiniz. Net olmanız gerekiyor bu niyetinizle ilgili. Kendinize iyi bakın. Teşekkür ediyorum. Sevgili Koç burcu, her gün horoskop, astroloji kahvem Instagram adresim. Dilerseniz buradan beni takip edebilir, bana ulaşabilirsiniz. Süper teşekkür satın alabilirsiniz. Katıl üyesi olabilirsiniz dilerseniz. Değerli dostum, çevrenizle, sevdiklerinizle videolarımı paylaşmayı, benden bahsetmeyi unutmayın. Hoşça kalın, kanalımda kalın lütfen.